Selam. Selam. Az önce duran yayınımıza ya, yayın diyorum. Videomuza devam ediyorum. Ben size demedim mi? Yine bozul, yine kapatacak diye. Neyse, en son bu sepeti göstermiştim. Bir daha video çekmeden önce depolama alanı te- full temizleyeceğim. Cidden ya, böyle olursa olmaz ki. Burada bir, iki, üç, dört adet şey gelmişti. Ben bunları hiçbirini yapmadım. Böyle dekor süs gibi bir şey. Artık hızlı geçeceğim. Bu renk değiştiriyor. Çok tatlı. Çok tatlı. Bu ne oldu belli değil. Bu ne? Ne bu cidden? Herhalde eskilerde var diye böyle un dövme gibi bir şey. O olabilir. Buradan bunlar gelmiş. Var mı başka? Varmış. Çok güzel bunlar, çok güzel. Böyle televizyona benzeyen ama olmayan şey. Şuna bayıldım. Şuradaki beyaz çiçek şeyi pek beğenemedim ama. Böyle.
İyi kuzum, iyi, iyi.
Tamam, şimdi buraya geçeyim. Buraya gelmemiş. Buraya gelmemiş. Buraya bu gelmiş. Şöyle defter.
He, iyi yaptın. Selam söyle bakalım. Siz ne yapıyorsunuz?
Bakın çok tatlış. Bir tane defter. O
Soğuk mu onlar?
oyuncak yok. Böyle bir tane mat gibi bir şey gelmiş. Şöyle.
Ya iyi, güzel ya.
Çok tatlı, çok tatlı rengi.
Bu bayağı iyi. Sıcak. Burada klimayı bile açmadık galiba şu anda.
Bu da yok. Burada bu gelmiş. Şu geldi mi? Gelmiş herhalde.
Kar mar da yok bu sene herhalde. He?
Bunlar da mı geldi?
Aynen. İyi bakalım. Karsız marsız geçecek herhalde bu sene.
Burada da şöyle bir şeylerin.
Aynen. İnşallah bakalım görüşürüz bakalım orada.
Aa, çok güzel. Piyano çalınıyor.
Babamın alamazsa gelemeyiz. Alamazsa belki
Evet. Burada sadece üç şey gelmiş sanırım. Ağaçlar yok. Çöp kovaları yok. Buradan ha, tamam, boru gelmiş, boru. Bu da mı gelmiş bir saniye?
Hmm, öbür hafta Cuma'ya gidiyor.
Sanırım bu da gelmiş. Çok tatlı.
Geldi geldi.
Bunu görmemiştim ben herhalde. Salıncak gelmediyse.
Bakan bilmiyor annesi bir tane.
Bilmiyorum ben. Kullanmıyorum. Böyle sulama şey gelmiş. Ben yine ben bunları yeni görüyorum. Hiç bakmadım ben bunlara.
Uğrarız inşallah sana.
Şurada bunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Oo, dolu dolu. <laughs> Şöyle çim ekme dikme şeyi.
Tamam bakalım, hadi bakalım, hadi annem.
Silmek.
Tamam, aleykümselam.
Çiçekler çiçekler şuraya.
Hepinizin selamı var. Oldu mu baktım sen selam.
Boş verin şurayı be.
Ben de selam söyledim.
Aa bakın kayboldu. Şöyle bir tane de sulama şeyi gelmiş. Hemen devam. Ha, son şeyimiz. Böyle bir zemin gelmiş. Böyle bir zemin gelmiş. Ve böyle bir zemin gelmiş. Bura bura için kullanılıyor herhalde. Pek de güzel değil.
Ne oldu, bitti mi?
Selam var. Konuşmuyor o da.
Burada
Sesinizi duyayım dedim. İyi misiniz dedi. Ben yemeyeceğim, ben yemeyeceğim.
bu gelmiş. Aşırı güzel.
Aleykümselam.
Böyle. Bu da çok güzel.
Yok, ben yemeyeceğim ya.
Yemeğe.
Bayıldım. <laughs> Çok güzel.
Tost yiyecek misin? Hadi o zaman.
Böyle. Bu da gelmiş.
İyi, yaparım ben de.
Bunlar yok. Evet.
Peki. Salça?
Yağ yok aşkına şimdi.
Tamam, bu kadardı.
Biraz
Bana da yap.
Ağzına ama ha, kaşınıyor valla.
Hi.
Sana da yapayım. O zaman sana da yapayım.
Ay ben yemeyeyim ya.
Bunları tarifleri yapalım bir.
Yemeyeyim ben ya. Yemeyeyim ya.
Ev yapmadım bu arada. Ama dört dakikada video mu oldu ya? Cidden oldu mu? Ha. İlk tarifimiz için incir, incir ve bal lazım.
Yiyeyim tutmuyorum, yarın yerim.
Alalım.
Bak diyorlar.
Şunlardan getirmem lazım. Neredeydi bunlar?
He. Yaşı genç öyle diyorlar.
Bal yapma şeyini ben buradan mı bulmuştum?
Bak aramadım aramadım.
Burada mı? Neredeydi o? Kaybettim ya. Neredeydi? Hatırlayan var mı? Nerede?
Ye.
Bal yapılıyordu. Sen nerede?
Bak
Nereden bulacağım ben bunu şimdi? Ha, buradaydı değil mi? Doğru. Tamam. Bal yapmak için bu.
Yiyor mu lan?
Diğerlerinde
Ya yemeyeyim ya.
ekmek istiyor.
Ye ye aman abi. Çayın atar şuradan sığla sana çay.
Hazır buradaymışken. Birliklerimi ben bir alayım.
Lan çayını
Patates alalım.
Eee kaşınıyorsun oğlum sen. Sen boğazını öttü mü bunlar da ötüyor işte.
E canım bir yerinden hasret kalacaksın Allah'ım yarabbim.
Tamam, devam. Bunları getirdim ben.
Ne yapacaksın sen beni?
İlk önce bu tarif. İncir ve bir tane bal.
Ne yapacağım?
Allah Allah şimdi niye gidiyor?
Çok ses var ama.
Açta sana sana gel.
İkisi böyle bir tane tatlı oluyor.
Tabii o zaman hiçbir zaman gelmeyeceğim için.
Yiyeyim.
Roba, yok.
Sen beni oyalıyorsun da işte nasıl oluyor.
Anne sus artık. Bu ikisi böyle. Oha.
Yap ola geri gel.
Tatlı. Bunu da yaptık.
Oyalama politikası.
Tamam, devam.
Allah'ım ya akşam akşam bela bulacak ya.
Değil. Bir tane şu ikisi böyle. Çok aşırı tat tatlı oldu. Bu da böyle. Hemen yiyeyim hepsini.
Tamam. Kapanış yapıyorum. Bu kadardı. Çok güzeldi. Her şey. Evdeki. Yani öyle. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Unutmayın. Bye.